Bertrand Russell'ın ünlü İngiliz filozof ve matematikçi Felsefe Sorunları adlı kitabı Kabalcı Yayın Evi'nden bu baskı. Vehbi Hacıkadiroğlu çevirmen, doksan dörtte çevrilmiş. İçindekilere bir bakalım. Görünüş ve gerçek, özdeğin varoluşu, özdeğin doğası, idealizm, tanıma yoluyla bilgi ve betimleme yoluyla bilgi, tümevarım üzerine, genel ilkeler üzerine bilgimiz konusu, a priori bilgi nasıl olabiliyor, tümeller dünyası, tümeller bilgimiz üzerine, sezgisel bilgi üzerine, doğruluk ve yanlışlık, bilgi yanlış, olasılıklı sanı, felsefi bilginin sınırları, felsefenin değeri. Şu özellikle son iki bölüm hakkında bir uzun video çekilebilir. Kanalımızda Russell'ın başka bir kitabından e, kitabından okunmuş bir metni bulabilirsiniz.